Bu dersimizde bizleri bekleyen üç büyük meseleyi tefekkür edeceğiz. Üstad Hazretleri Mesnevi Nuriye'de şöyle diyor. Senin önünde çok korkunç, büyük meseleler vardır ki insanı ihtiyata, ihtimama mecbur eder. Önümüzde bizi bekleyen çok büyük ve çok dehşetli meseleler var. Bu meseleler bizi ihtiyatlı olmaya, düşünmeye, önlem almaya mecbur ediyor. Gaflet ederek, düşünmeyi terk ederek bunlardan kurtulamayız. Şimdi bunların ne olduğunu öğrenelim. Birisi ölümdür ki insanı dünyadan ve bütün sevgililerinden ayıran bir ayrılmaktır. Evet, ister istemez biz öleceğiz ve kabre gireceğiz. Sevdiğimiz herkesi ve her şeyi bu dünyada bırakacağız. Birçoğu kabre kadar bile gelmeyecek, gelemeyecek. O kabir ki kurtlar yuvasıdır, yalnızlık evidir, gurbet yurdudur, daracık ve karanlık bir mekandır. Dostlar, orada halimiz ne olacak? Nekir ve münker melekleri geldiğinde ne yapacağız? Kabrimiz cennet bahçelerinden bir bahçe mi olacak? Yoksa cehennem çukurlarından bir çukur mu olacak? Allah bize kabirde azap ederse bizi kim kurtaracak? Bize kim yardım edecek? O azaba nasıl dayanacağız? Kabir azabını bir kenara koyalım. Sadece Allah bizi kabirde uyandırsa ve öyle bıraksa, başımızın ucundaki dostların konuşmalarını duysak, onlar da bizi terk edip gitse, o karanlık ve daracık mekanda tek başımıza kaldığımızda ne yapacağız? Daha azap yok, sorgu yok ama insan buna bile katlanamıyor. Hal böyleyken insanın ölümü ve kabri hiç düşünmemesi, ona hazırlık yapmaması ve sanki dünyada ebedi kalacakmış gibi bütün gayretini dünyaya harcaması ne acayip bir şeydir, değil mi? Ölümün geleceğini, kabre gireceğini biliyor ama bunu hiç hatırlamak istemiyor. Sanki hatırlamazsa başına gelmeyecek. İnsan kendisini böyle kandırıyor.
Bizi bekleyen ikinci şey de şudur. İkincisi dehşetli, korkulu ebed memleketine yolculuktur. Biz kabirde ila nihaye kalmayacağız. Oradan çıkıp mahşer meydanına gideceğiz. Amel defterlerimiz açılacak, hesabımız görülecek, sırattan geçip cennete veya cehenneme gideceğiz. Bizleri böyle dehşetli bir yolculuk bekliyor. İnsan bundan nasıl gaflet eder? Bu yolculuk için nasıl azık hazırlamaz? Böyle bir yolculuğa çıkmak onun dünya sevgisini nasıl öldürmez? Onu günahlardan nasıl uzaklaştırmaz? Bizi bekleyen üçüncü şey de şudur. Üçüncüsü ömür az, sefer uzun, yol tedariki yok, kuvvet ve kudret yok, aczı mutlak gibi elim elemlere maruz kalmaktır. Evet, yol uzundur. Kabirden haşre, haşirden hesap meydanına, oradan sırata, oradan da cennete veya cehenneme. Bu uzun sefer için azık hazırlamak lazımdır ki azıkların da en hayırlısı takvadır. Namaz bir azıktır, zikir, şükür bir azıktır, Kur'an okumak bir azıktır ve Allah için yapılan her amel bir azıktır. Lakin ömrümüzü boş şeylerle heba ederken bu yolculuk için gerekli olan azığı nasıl hazırlayacağız? Ve hazırlayamazsak bu yolculukta halimiz ne olacak? Sözün özü. İşte insan böyle dehşetli bir haldedir. Evvela onu bekleyen ölüm ve kabir var. Sonra çıkacağı uzun bir seferi var. Bu sefer içinde ne azığı var, ne kuvveti var, ne de kudreti. Üstad Hazretleri bu durumda olan insana diyor ki, öyleyse bu gaflet ve nisyan nedir? Deve kuşu gibi başını nisyan kumuna sokar, gözüne gaflet gözlüğünü takarsın ki Allah seni görmesin veya sen onu görmeyesin. Ne vakte kadar zailat-ı faniyeye ihtimam ve bakiyat-ı daimeden tegafül edeceksin.
Madem bizi böyle dehşetli haller bekliyor, o halde bu halimiz, bu gafletimiz nedir? Deve kuşuna benziyoruz. Avcı deve kuşunu görmüş, deve kuşu kaçamıyor. Başını kuma sokar, zanneder ki o avcıyı görmeyince avcı da onu görmeyecek. Halbuki koca gövdesi dışarıda. Bizler de başımızı gaflet kumuna sokmuşuz. Ta Allah bizi görmesin ya da biz onu görmeyelim. Ne vakte kadar bu halimiz devam edecek? Ne vakte kadar şu dünyanın fani işlerine bu kadar ehemmiyet verip ahiretin baki işlerinden gaflet edeceğiz? Azrail gelmeden, ölüm yakalamadan Allah gözümüzü açmayı nasip etsin. Amin.